Hızır Aleyhisselam'ın mantığıyla halk mantığı aynı değildir. Yani çok farklıdır. Çok ince hesapları vardır Hızır Aleyhisselam. Denize bir taş atar. Oradan dalga gelir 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 dalga kıyıdaki böceği suyun içine düşürür. Böceği oradaki bir kurbağa kapar kurbanı kaparken hoplar. Efendim oradaki atı ürkütür. Çok acayip sistemleri vardır. Yani zincirleme planlar yapar Hızır Aleyhisselam. Allah'ın dilemesiyle 11 Eylül hem İslam'ın hem dindarlığı yani Hristiyan ve Musevi dindarlığının da gelişmesine çok güçlü şekilde sebep olan bir olaydır müthiş dindarlık artmıştır. İslamiyete eğilim müthiş artmıştır. Afganistan'ın işgaline sebep olmuştur. Irak'ın işgaline sebep olmuştur. Afganistan ve Irak'ın işgali Mehdi'nin çıkış alameti mi? İnşallah. Evet. İnşallah. Hızır onu kitapta okudu mu? İnşallah. Okudu değil mi? Hadiste var. İnşallah. Arkasını getirmeyeyim. İnşallah. Hızır ince plan yapar onu söyleyeyim. Libya'da da ince plan yaptı. Mısır'da da ince plan yaptı. Türkiye'de de ince plan yapıyor. Siyaseti yönlendirir. Orduları yönlendirir. Olayları yönlendirir. İşin doğrusu biz dedik ki o binanın temeline atom bombası koydular işte ona benzer bir düzenek kurulur Bizim bildiğimiz anlamda bir atom bombası değil o. Lut kavmine de kullanılan bir bomba çeşidi bu. Maşallah. Maşallah. Lut kavmine de kullanılmıştır bu bomba. Aynı bomba orada da kullanılmıştır. Maşallah. Binanın dibine birisi yerleştiriyor. Aynı bomba. Çok basit iki maddenin birleşmesine oluşan bir şey insanların hiç aklına gelmeyen bir şey. Oraya geldiğinde adamlar değil mi biz diyorlar burada kim varsa hepsini yok edeceğiz. Siz sabahtan erkenden çıkın diyorlar. Hazreti İbrahim diyor ki orada lüt var diyor. Biz hepsini biliyoruz diyorlar. Sonra. Rahat ol diyorlar. İnşallah. Sadi diyor o karısı diyor o yani o geride kalanlardan olacak. Yani o batacak yani belli kaderinde. Ama hiç kimse geriye dönmesin, bakmasın diyor. Yani bu silahın, bu bombanın, bu maddenin değişik bir etkisi var. Fazla da detaya gerek var mı bilmiyorum. Evet efendim mesela Azerbaycan işgal oluyor. Hadiste var. Azerbaycan işgal önce ne oldu? Azerbaycan çok dindar oldu. Türkiye ile birleşme arzusuna girdi. PKK terörü azınca ne oldu Türkiye'de? Müthiş bir Türkistan Birliği, eğilimi İslam'a ve Kur'an'a dönme oldu. Bosna'da ne oldu? O katliamdan sonra bütün bölge dindar ve Müslüman oldu. Daha önce var mıydı böyle bir şey? Yoktu. Bu tip olayların hepsinin içerisinde Hızır Aleyhisselam vardır. Olayları yönlendirir. Bir hikmetle, bir amaçla. Tarihi yönlendirir tarih. Tarihi dizayn eder Allah'ın dilemesiyle. Tarihçidir Hazır Aleyhisselam. Tarihi meydana getirir. İnşallah. Tarihin vesilesidir. Tarihe vesiledir. Şimdi yine tarihi yönlendiriyor. Mehdi'nin yolunu açıyor şu an. İsa Mesih'in yolunu açıyor ve tarihi yönlendiriyor. Görevi budur. Sonra kıyametin yolunu açacak. Kıyametin tarihini yönlendiriyor. Kıyametin son anında çekilir. Çekilecektir. Çünkü vazifesi bitmiş oluyor. Hızır'a sorsanız çok normal görüyor faaliyetlerini. Bize acayip geliyor. Yani izafi oluyor. Mesela İsa Mesih kendini çok makul bir Müslüman olarak görüyor. Mehdi'nin de görürsek o da Allah günahkar. Aciz bir kul olduğuna inanır. Öyle bir büyük büyüklük, azamet olmaz. Onlar da Hızır özelliklerine sahiplerdir onlar da. Onlar da tarihi yönlendirirler. Allah'ın sevkiyle. Her biri bir Hızır talebesidir. Hazreti Musa nasıl Hızır, Hazreti Hızır'ın talebesiydi? İnşallah. Mehdi de Hızır'ın talebesidir. İsa Mesih de Hızır'ın talebesidir. İnşallah. Şimdi bina diyoruz işte masonlar yani o olayın o birinci perdesi. Bir altına indiğimiz Hızır'la karşılaşıyoruz. Biraz daha inersen melekleri görürsün. Biraz daha indim mi? Ya çıktı mı diyelim? Allah'ın saf gücüdür. İnşallah. Sebepler silsilesi olarak söylüyoruz. Yani özetle hepsi hayırla meydana gelmiştir. Hayırsız değil. İnşallah. Tozlu dumanlı bir fitne. Resulullah bildirmiş. İllaki olacak bu. Görevli olan Hızır'dır. Tarih yönlenecektir. Tarih meydana getirilecektir. Tarihi yönlendirir. Bu. Kader öyle olmuş oluyor. Mesela peygamberimiz ta kendi zamanında Hızır'ın yaptığını görüyor. Ne yaptığını görüyor. Hızır'ın yaptığı olayı anlatıyor. 1400 sene öncesinde. Zaman olmadığı için, zamanın dışında olduğu için anlatıyor. Zaman dışına çıkıp tayi mekan yapıp anlatıyor. Yani bilinen klasik atom bombası kullanılmamıştır. Bir çığlık yetti diyor Kur'an'da birçok yerde. Melekler gelir bölgeye selamun aleyküm diyorlar. Biz geldik. Görevliyiz diyorlar. Siz çıkın. Şunlar şunlar çıksın. Siz kal bunlar kalabilir bir mahsuru yok diyorlar. Genellikle sabah vaktini kullanıyorlar. Sabah vakti, tan ağırma vakti. Hızır'ın ve meleklerin e, onları yakaladığı vakit. Başka özellikleri de vardır. Başka yeten yani çok fazla e, şaşıracağınız yetenekleri vardır Hızır Aleyhisselam. Ve çok kolay sebeplerle bize eee İlk bakışta karmaşık gibi gelen ama çok kolay sebeplerle meydana getiriyorlar. Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın emriyle. Maşallah. Mesela atom bombasında da değil mi? Mesela iki maddenin nihayet karşılaşmasıyla bir reaksiyon meydana geliyor. Buna benzer dünyada sistemler var. İnsanlar bunun farkında değil. Yani bilim daha bunları bulmuş değil. Bulması da mümkün değil Allah'ın izniyle. Çok kolay sistemler. Mesela Hz. Musa'nın zamanında Hazreti Hz. Süleyman'ın zamanında kullanılmış teknoloji var. Mesela elektrik e, filavun Firavun zamanında geniş çapta kullanılmış sırada. Geniş çapta. inşaat teknolojisi kullanılmış. Lazer tarzı bir sistem kullanmışlar. Ayrıca taş kesmede ve metal kesmede. Ama nasıl olduğunu bilmiyoruz. Yani çok flu bilgiler var. Mesela şu an tespit edebildiğimiz kalın bir kurşun blok içerisinde sakladıkları bu maddeyi e, granül şeklinde e, kurşun içerisinde yine ayrıca onun içine koydukları e, yeşil bir taştan bahsediyorlar. Yani ışık saçan yeşil bir taş. Bilmiyoruz ne olduğunu. E, bunları bir kitap haline getireceğiz sonra. Daha detaylandırarak kitap haline getireceğiz. Yani tarihi inceledikçe oradan buradan şuradan yakalanıyor. Bunlar fark edilebiliyor. Fotoğraf orada zamanla ait fotoğraflar, belgeler. Yani mesela o taşların fotoğrafları, kabartmaların fotoğrafları falan incelendiğinde bunları görebiliyoruz bir kısmını.